Beyler hazır mısınız? Size öyle bir şey getirdim ki daha önce bakın oyuna iki üç ay öncesine kadar geldi.
Ee?
Ama o zamanlar birazcık money'de sıkıntı yaşadığımız için bunu biz bir şekilde fullleyemedik. Zaten şu anda izleyicilerimiz videonun başından az çok görmüştür. Bizim ekiptekilerin haberi yok. Merak ediyor musunuz iki üç ay öncesine kadar ne çıkartmışımdır?
Ne ge- ne geldi?
Tahmin edin oğlum onu da.
Set mi silah mı?
Ve
Set mi silah mı? Güzel soru.
Bence
Silah. Aynen.
Buz diyarı.
Buz diyarı.
silah.
Oğlum buz diyarı olsa daha güzel olurdu.
A V M
A V M'de değil. A V M'de değil.
M yirmi dört de olabilir. M yirmi dört de geldi çünkü.
Söylüyorum.
Yok.
Buldum.
O değil. O ney?
Buldum.
Ney?
Abi e, seksen K'lık bir şey miydi?
seksen ya.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Allah'ım ya, gene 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 başladık arkadaşlar ya.
Asap ne giriyorsun?
Şöyle arkadaşlar ekranlarımıza getirdik. Görmüş olduğunuz gibi bir level maskara silahımız var. Bir de üstüne seksen K U C değerinde maskara sırt çantamız var. Normalde biz bunu çıkarttık, tamam mı? Hani aslında bu fail bir videoydu. O yüzden atmadık. Çıkarttık, bunlar bu şekilde kaldı. Dedik ki arkadaşlar böyle yarım yamalak bir iş yapmayalım. Yarım bıraktığımız işi bugün sizlerle birlikte tamamlayacağız. He, merak ediyor musunuz bu hesap kaç destansı?
Abi ediyoruz da ilk başta.
Tahmin et, tahmin et, tahmin et. En fazla kaç destansı olabilir bu hesap?
Ha. Bu görünüşüyle abi bir elli beş.
elli beş, güzel tahmin, güzel tahmin.
otuz vardır ya.
otuz yani birazcık yaklaştı. Başka? Yasin ne diyorsun?
yirmi beş.
yirmi beş. Beyler aranızda bir kişi bildi. Hemen şöyle arkadaşlar destan sayımızı gösterelim ben size. Hızlı bir şekilde şöhrete girdik. Destans yerine tıklıyoruz ve destan sayımız toplamda dokuz. Nasıl?
Ha.
Hani bilmiştik?
Bu ne?
Oğlum manyak mısınız? Böyle bir hesap en fazla dokuz destansı olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar yarım kaldı. O yüzden tekrardan giriş yaptık. Bugün bu videoda sizlerle birlikte bunu halledeceğiz. O zaman daha fazla lafı uzatmayalım. Sizden ricam kesinlikle like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya on bin like. Beyler her like bir malzeme olarak düşünün.
on bin.
Tamam mı? Bir malzeme. Oha lan öyle çok olur lan.
Dur. Ben daha iyi bir iddia koyayım mı?
Öyle çok olur.
Beyler öyle çok olur. Pardon pardon.
Hemen düzeltiyorum arkadaşlar, her like bir malzeme değil de her bin like bir malzeme olarak bu hesaba geri döner inşallah diyerek hızlısından videomuza başlayalım.
Hmm. Dur. Hayır. Dur başlamayalım. Ben bir iddia koymak istiyorum.
Söyle söyle söyle.
Abi bu videoya gelen like sayısının üç katı kadar gidiyoruz. Takipçi hesabına U C yüklüyoruz.
Kaç K like? Oğlum üç katı çok lan. on altı, otuz iki, kırk.
Bana ne?
Oo beyler madem böyle bir şey yapar on beş bin like.
Hop.
on beş bin like'a çıkarttık. Daha da uzatmayalım. Zaten gelmez de. Biz hemen serisinden videomuza başlayalım. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerle birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi zamanında yarım bıraktığımız bir işi sizlerle hemen bu videoda halledeceğiz.
Bakacağız.
Şöyle hesabımızın ilk olarak envanter kısmından sizlere başlıyoruz. Hesapta şu an örümcek setimiz var. Artı olarak görmüş olduğunuz gibi işgal setimiz var. Bu ikisi de Mythic Force'tan alınıyor. Diğerleri R P'den gelme setlerimiz. Bunlara hiç bakmıyorum bile. Hesap aslında unutulmuş bir hesap.
Aa, koruyucu giysimiz var lan.
Evet.
Güzel güzel, gayet iyi. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Fazla kıyafetimiz vesaire yok ama şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane destansı kaskımız, buz diyarı başlığımız. Onun dışında başlıklara geldiğimizde burada da toplamda üç adet destansımız var. Yani hesap ben diyor ki hani bana, bana bir el atın da ben fulleneyim falan diyor. Onu bugün A'dan Z'ye halledeceğiz. Gözlüklerde maalesef...
Abi ben bir şey hatırlıyorum bu hesapta.
Heh. Ne hatırlıyorsun?
Ee, sanki abi biz eskiden fullerken bu hesapta bir M dört vardı.
Aa evet evet evet. Tam onu gösterdikten komple göstereyim hesabı, ondan sonra göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar gözlükler bu şekilde. Maskelere geldiğimizde maalesef hiç destansımız yok. Aa, sezon iki maskesi de yok.
A!
Olabilir olabilir, yapacak bir şey yok.
Ha.
T D M kıyafetlerinde ise şöyle aşağı doğru inelim. Fazla bir şey beklemiyoruz görmüş olduğunuz gibi.
Anlatmaya gerek yok.
Ama çanta değeri seksen bin U C artı bir adet de bir tane destansı çantamız var. Bunlar da idare eder.
En iyi çantalardan biri.
Bu mu? Janti değil mi?
Evet.
Güzel. Güzel bu arada. Güzel çanta. Ama ben maskaracıyım baba.
Bence bence diğer diğer diğer.
Bu bu bu
<chuckles>
Tabii.
çantaya seksen bin U C verip de çıkartamayan T R'de tek insanım. O yüzden birazcık böyle kendimi övmem lazım.
Acıyor mu abi?
Yok, acımıyor. Koymadı koymadı. Çaktırma.
Tamam kardeşim.
Pantolonlar böyle, ayakkabılar da bu şekilde. Şimdi hepinizin merak ettiği bir diğer M dörde gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi R iki
Of.
Oy.
M dördümüz de var. Oğlum diyorum ya, hesabı almışlar bırakmışlar. Bizden sonra giren olmamış. Ama dediğim gibi bugün hallediyoruz abi. Bizim asıl işimiz bununla. Hesabın destanslarına, silahlarına baktığımıza göre arkadaşlar destans sayısını da biliyoruz. Şimdi arkadaşlar gelelim atölyemize. Atölyemizde toplamda beş adet geliştirilebilir silahımız var. bir adet U M P'miz var. M G'miz var iki seviye, vektörümüz var bir seviye, M yedi Aşk Konçertosu. Bu ne zaman eski biliyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok.
Evet.
Evet.
Ee, ve bence güzel bir M yedi bana kalırsa.
Evet evet.
Aa lan, amblemle bir tane ekonomik M yedi almadık mı? Hazır lafı geçmişken. Onu da yaptık.
Yapabiliriz ama aslında bir tane daha M
Yaptık.
Olabilir.
yedimiz var. Belki başka silahlar.
Hallederiz. Hallederiz, sıkıntı yok. Asıl önemli olan tabii ki de maskara M dördümüz. Şu an arkadaşlar maalesef boya ile malzememiz bizi bir tık sıkıntıya sokacak. Onu da bir şekilde halletmeye çalışacağız. O zaman arkadaşlar bunlar için bize ne lazım? Tabii ki de U C lazım. Bir de üstüne U C yüklediğimizde burada geri dönüşe özel U C'ler veriyor. Bunları da açacağız. Satın alma hediyesinin son günü. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen ya perşembe gündür ya da cuma gündür. Biz dedik ki satın alma bonusu gitmeden hemen U C'mizi yükleyelim ki hem fazladan malzeme alırız hem de fazladan U C alırız.
Evet.
Ki böyle bir hesabın cidden buna ihtiyacı var.
He. Tamam, onu söyleyeyim de.
Heh.
Abi o kadar alırız diyorsun. Neyle alacağız?
Heh, tamam.
Bizim bir ucuza nereden alabiliriz yani?
Kardeşim bendesin. Ben, rahatta kal, rahatta kal. Şöyle hızlısından hesap nokta com nokta tr'ye geldik. Toplamda beş bin liralık bir bakiyemiz var. Hemen abi on altı bin iki yüz U C'mizi seçip hesabımıza serisinden geçiyoruz. U C fiyatlarını zaten biliyorsunuz. En uygun, en güvenilir U C sitelerinden bir tanesi. Yani açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Buradan gönül rahatlığıyla alışveriş yapıp bir de üstüne hesap nokta com nokta tr'nin sizlere sunmuş olduğu hesap fulleme çekilişlerine mutlaka katılın. Üyelik açtıktan hemen sonra çekilişlere geliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde buradaki çekilişlerden faydalanabilirsiniz. Şimdiden iyi alışverişler, bol şanslar. Arkadaşlar U C'lerimiz geldi. Hemen buradan geri dönüşe özel U C'lerimizi alıyoruz. altmış ile bin iki yüz U C arası çıkıyor. doksan U C. Kesin buradan var ya yüz yirmi U C çıkmazsa veya yüz seksen U C. Ben de P U B G Mobile'den anlamıyorum.
Tabii efendim.
üç yüz U C.
Evet, anlamıyorsun abi.
Ah lan.
Ee, arada yapıyor böyle şeyler de hocam aramızda kırk U C'nin elli U C'nin lafı olmaz. Tamam dedik, buradan çıktık. Gelelim satın alma bonuslarına. Hemen buradan da U C'lerimizi topluyoruz. on altı bin beş yüz doksan U C'miz var. Bakalım sonda kaç tane olacak? Hocam sol tarafta birazcık U C'lerim kaldı. Aa, zaten bir tane bende vardı. İki de bu, üç. M yedi mi alalım yoksa bir tane şey mi alalım acaba? Ne diyorsunuz?
Abi bence M yedisi var ya, başka silah
Bence
Değil mi?
alabiliriz.
aynen.
O da olabilir. O da olabilir. Doğru, doğru.
Evet.
Haklısın. Helal lan, ilk defa haklı bir şey diyorsunuz. Mantık mantıklı arkadaşlar. Tamam, burayı komple çektik. on yedi bin dört yüz on U C'miz var. U C bonusunu şu anda bu videoya like atanlar için. Abi büyük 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 büyük.
Tahmin edeyim mi?
Bana sadece tepki verin.
iki bin dört yüz.
Bana sadece tepki verin. Bakmıyorum, tepki verin.
Tamam. Kapa gözlerini. Oy, güzel bu arada. Harbi güzel abi.
Arkadaşlar iki bin dört yüz fena değil. üç K gelse daha tatlı olurdu ama iyi iyi lan, yirmi K'ya yakın olmuş. Güzel güzel, yirmi K hoca kafi kafi. Şimdi ilk olarak arkadaşlar tabii ki de R P'den başlıyoruz. R P'mizi, P S'imizi yükselt diyoruz. Şuradan
Evet, plus plus plus.
ondan alıyoruz. bin sekiz yüz otuz U C verdik. Çünkü buradan iki tane destansı çekmem lazım. kırk beş levele ulaştık. Buradan hocam destanslarımı alayım. Modifikasyon da gelecek ki çok lazım bize. Bunları ver.
Evet.
Ver abi. Uçak kaplamasıdır, kasktır, vektör. Aa, ellide miydi lan bizon? Bizon galiba
Evet.
Evet.
ellideydi. Ananı avradını.
Evet evet. Ne kadar kalıyor ki?
Neyse. Hallederiz ya arkadaşlar. Problem değil. Bit artık. Teşekkürler. Şimdi şey yapabiliyor muyum? Rütbe al dediğimde ha, bu şekil. Tamam neyse neyse. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Sorgusuz sual.
Al al abi. <unintelligible>
Geçen Emirhan'ın hesabı mı yanlış emoji mi ne almışım? Arkadaşlar ben <laughs> bir şey olmaz, o tanıdık. En azından bu çocuğa doğru alalım. Bunu da aradan çıkarttığımıza göre okey. Burada eksiğimiz kalmadı. Peki R P görevleri direkt geldi mi lan? Hepsini al. yüz geldi.
Nasıl ya?
kırk altı oldu. Çok güzel.
Ah be.
Çok güzel.
Terde varsa şeyi de kullan istiyorsan.
Evet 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 ona bakmam lazım. Envanterimizi açalım hemen. Şuradan bakalım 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 R P şeysi yok.
Hayda.
Teşekkürler teşekkürler teşekkürler. Ama onu halledeceğim ben. Hemen hallediyorum. Bekle bekle. Aslında şöyle halledebilirim. Hazır mısınız? Arkadaşlar buradan geliyoruz. Hemen bir adet destansı alıyoruz, tamam mı? Şu an Mighty'nin en ucuz destansı bu. Bunu üç ambleme aldık. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne yapıyor?
Arkadaşlar merak etmeyin ya. Az mantıklı, o kadar hesap buluyoruz. Artık işi ben de biliyorum. Geldim buraya. Buradan şöhrete giriyoruz. Hemen buradan hem paraşüt alıyoruz hem de toplamda on adet, bakın on adet premium alıyoruz. Kardeşim ben daha ne yapayım ya?
Oo.
Hani Allah Allah.
İyi.
Bir de o da yetmezmiş gibi size dedik ya hesap unutulmuş diye. Koleksiyonumuzda alınmamış otuz beş seviyelik hediyeler var. Bunları da toplayalım hemen serisinden. Güzel, ne geldi buradan bakayım. Çerçevemiz var. Bir tane amblemimiz var. Güzel. Modifikasyon. Aa on iki olmuş. I D kartım da var. Nice abi.
Evet.
Eee oğlum daha ne olsun lan?
İyi.
üç bin altı yüz tane de G para.
O A G de var.
Abi çok iyi. Vallahi çok iyi. Tamamdır. Ekstra ünvan da geldi. Sezonda var mı bir şeyler? Aa bunlar lazım.
Var.
Ver ver ver. Bunlar da lazım. Tamamdır. Okey. Okey. otuz beş seviye. Bakın buraya da halledeceğiz. Rahatta kalın.
Hı hı.
Şimdi buradan çıkıyoruz. Gelelim envanterde birikmiş olan sandıkları seri bir şekilde açalım. Hemen premium'a bir tane, hatta on sekiz U C açayım. Belki bir şey bir şey çıkar. Teşekkür ediyorum. Bir tane tekli, ardına bir tane de onlu vurdum. Teşekkürler. Bir şey çıkmayacağını zaten biliyordum. Maksat R P olsun. Hani anladın mı? Kıps. Ya kardeşim ben daha ne yapayım?
Aynen.
kırk U C cepte. Allah Allah. kırk yedi olduk. Ekstra açabileceğimiz bir şey var mı? Ona bakmam lazım. Klasiğimiz var mıydı? Var. dokuz tane.
Olması lazım.
Var var.
dokuz tane. Dilek tut diyorum. Ulan bu çocuğa ekstra buz diyarı da çıkarsa var ya. Ya çıkmazdı arkadaşlar.
Aynen.
Hani bir ihtimal dedik. Bir ihtimal. dokuz tane teklimizi hemen vuralım. kırk sekiz oluruz değil mi bununla birlikte? kırk sekiz olmamız lazım.
Eee, galiba.
Galiba değil, olacağız. İnanıyorum. Hadi. Şöyle. Oğlum bir yandan da buz muz patlarsa var ya. Hani lan altmış üç de benden olsun. Teşekkürler. Teşekkürler. Adamsın. Kaç oldu? beş tane malzeme var. Malzemeleri de aradan hemen çıkartalım ki. Aa oğlum bayağı varmış lan. on bir de buradan geldi. Arkadaşlar burası R P işlemiyor diye biliyorum. Aynen. R P işlemiyor.
Yok işlemiyor.
Belki bir şey çıkar. Oğlum süreli çıktı ya.
Ah destansı.
Süreli süreli.
Hayda.
Şöyle bir tane de onlumuzu vuralım. Önce şu boş olan kutuların hepsini kullanıyoruz. Aa klasik verdi buradan. Kaç tane? on beş tane oldu.
O!
on beş.
Birleştir.
Güzel.
Abi sandığı sandıkla takas ediyorum.
Lan s**t git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Daha ne olabilir ki ya? Hah vurdum. Teşekkürler. Hop kırk sekiz.
Hoppa.
Abi elli olup şu bizonu. Abi şöyle yapıyorum. Rütbe al diyorum. iki, sadece iki, iki.
Belki şey yaparız abi. Ee, bir şeyler açtığımızda klasik.
Eee... Şeyimiz var mı? Aa, oğlum niye öyle yapıyoruz ki?
Var var.
Manyak mısınız? Verdim bunu. Tamam mı? kırk dokuz oldum. Ee, bir bizon için bu kadar uğraşan yoktur bu arada. Eminim. Arkadaş görevi falan var mı lan? Aga.
B P M P varsa gönderin.
Oğlum ne uğraşıyoruz?
Onları yaparız.
Manyak mısınız?
Ha, B P vardı bu arada.
elli lazımmış. Rütbe al diyeyim. elli ucu oğlum, manyak mısınız? Allah Allah. Tamam.
elli elli ucu.
R P'yi R P'yi elledik.
Aynen öyle.
Bizonu aldık. Sırf bir bizon için bu kadar uğraştık. Yapacak bir şey yok. Hemen buradan çıkıyoruz. Beyler asıl konumuza gelelim. Bizim iki tane malzememiz var ve toplamda arkadaşlar nerede? on iki tane de modifikasyon var.
on iki tane.
Bunu bir şekilde dokuza çıkartmamız lazım. üç. Geliyoruz hemen buradan markete. Marketten arkadaşlar şuradan toplamda iki tane alma hakkım var. bin yüz otuz altı U C'de iki malzemeyi çekiyoruz. Ne oldu? beş malzeme.
Ve hala on yedi K U C'm var. Kardeşim al sana ekonomik fulleme ya. Ben daha ne yapayım? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şu an oyunda açılabilecek iki tane nihai tarafı var. Ama biz yeni gelen nihaiyi açmayacağız. Öncelikle onda bir anlaşalım. Neden? Çünkü buradan malzeme atma şansı yok. Ve şu an malzeme satılmıyor buradan. Onu da göstereyim size. Modifikasyon var yirmi parça. yirmi parça çok fazla. Onun yerine buradan direkt çıkıyoruz. Şu ilk gelen nihai seti açıyoruz. Hem malzeme kasacağız hem de nihai seti alırsak var ya, yemin ederim çok güzel olur. Maskarayla çok güzel gider. Vallahi on numara olur.
Bir de ayrıyetten zaten yüz elli açılımda da veriyor.
Aynen yüz elli açılımda bir tane malzeme veriyor. Yani her türlü burası O P. Amacımız erkenden çıkartıp gitmek. Umarım öyle olur. Arabadır. Güzel. Vergiler de çıkıyor aradan. Hocam umarım dediğimiz gibi olur.
Evet, iyi.
Şöyle iki tane daha tekli vuruyorum. Hemen ilk onlumuza geçiyoruz. Adamsın.
İlk onluyu öyle vurma.
Adamsın.
Dur.
İlk onluyu şöyle vuruyorum. İlk onlu her zaman izleyiciler içindir Asaf. Şunu bir türlü öğrenemedin.
Ama yanlış vuruyorsun abi.
Sizler için. Sen izleyicilere yanlış mı diyorsun kardeşim? Bak adam üç tane araba çık.
Hayır abi, sana yanlış diyorum.
Aa lan bu arada buradan çok güzel boya da atıyor.
Boya da kasılıyor.
Ve bize boya da lazım. yetmiş üç tane boyamız varmış. Ah ah Asaf ah ah. Al sana nihai set. Abi çıksa bu arada aşırı tatlı olur da. Şöyle arkadaşlar ufak totemlerle bir şekilde halledeceğiz. Şöyle bir, şöyle iki, ardına hemen şöyle animasyon geçi kapattık. Q B S'i kesinlikle istemiyorum. Bana nihai seti ver. Aa, güzel güzel, çok erken bir şekilde ilk parçamızı aldık.
Aa,
Bunu direkt bir malzeme sayın beyler, tamam mı? İlk malzememiz.
okey.
Animasyon geçi açıyorum. Hemen şöyle iki, iki tekli. Abi tekliden bir sarı ekran görmez miyiz be? Veya ver ver. Bana bol bol şey ver, parça ver. Güzel güzel.
Aa,
Planör çıktı. Planör çıktı. Nice. Bir dahaki çıktığında hop bize parça olarak geri dönecek. Başka ne vardı? Çanta falan da var. Bize çantayı da ver.
çanta var evet.
Çantayı ver. Sana bir şey diyeyim mi? İçimden bir ses nihai setin çıkacağını söylüyor.
Dur.
Heh, söyle bakayım Asaf.
Ben hallediyorum.
İnşallah.
Şimdi abi ne yap söyleyeyim mi?
Heh. Söyle.
İyi çık buradan. Çık.
Çıktım.
Ee, gelene kadar bekle.
Tamam, gelene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Geldi. Tıkladım.
Tamam. Üç kere Asaf, bir kere e, Yasin de.
üç kere Asaf, bir kere Yasin. Asaf, Asaf, Yasin. E.
Tam dört kere vurmuş gibi yap, vurma.
Tamam, bir, iki, üç, dört.
Sonra onluyu vur.
Asaf özel büyü, büyü yapıyorsan söyle bile.
Anlı. Vurayım mı?
Vur vur.
Vurdum.
Aa Mete.
Malzeme.
E şimdi malzeme çıktığı için kıçını bir tık kurtarmış olabilir. Ama çıkmasaydı yemin ederim var ya video boyunca bir tane daha açtırmazdım sana.
<laughs>
Lan iki saattir totem yapıyoruz anasını satayım ya. Güzel, iki malzeme cukkaladık. Çok güzel. Şimdi ekstra barımız da dolacak. Oradan da gelecek. Sol taraftan da gelecek. Allah, her yerden alacağız. Her yerden. Şarjör de çıktı. Güzel, güzel, güzel. Q B S'in şarjörünü pek kullanmayacağız ama olsun. Çıkması güzel. Aa belki maskarayı şey yaparız lan. beş yaparız. Maskara zaten mas- maskara dedim beş seviye olmalı.
Aynen.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Evet.
Şimdi bunun üstüne eğer e, malzeme çıkmazsa çok kötü olur, haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Hop hop hop. Abi.
Abi şöyle bir izle şimdi, izle şimdi. iki ardına ardına animasyon geç kapattım. Onluyu vuruyorum. Bonlu da bir nihai set, bir tane de parça.
Nihai geldi.
Geliyor.
Tamam. Ee, teşekkürler. Teşekkürler. Olur öyle şeyler. Ee, ama beyler seri doldurmak lazım ya. Ha gayret. Ha gayret. Şöyle. Ben inanıyorum ya. Vallahi inanıyorum. Hadi oğlum. Geçli. Geçli bir tane yapıştırdım. Ah be oğlum.
Abi.
Bence geçli işlemiyor gibi.
Çık be. Evet, geçli bir problem var.
Ben sana biri için vurduracağım.
Hayır hayır.
Hemen bir onlu. Hayır, lütfen.
Ah.
Çok özel bir insan benim için.
<chuckles>
Oğlum Molotov daha yeni çıkıyor. Ananı avradını. Teşekkürler. Ah geliyor. Big Boss geliyor. Big Boss geliyor.
Vurdurayım mı?
Aha.
Adem'de.
Bir canavar'a.
Bir kere.
Adem'de. Adem'de.
Bak bu adamda şans var.
on tane açarsan on tane açarsan bize bir malzeme veriyor.
on tane mi?
Aynen.
O ne oğlum?
on tane tekli vurma da. iki tekli veya üç tekli.
bir, iki, tamam.
<chuckles>
Boya.
Tekli kralı.
üç, tamam. Son.
Sarı ekran.
Tamam.
dört.
Geçiyorum.
Animasyon geç kapat. Şöyle vur, al nihayı çıkalım. Al nihayı çıkalım. Bir tane daha vur.
Ne geldi?
Sen, ben sana inanıyorum.
Tamam.
Sen bir tane daha vur.
İki tek hemen geçti, bir onlu vuruyorum. Tamam.
İki modifikasyon çok güzel.
Şimdi.
Modifikasyon da lazım lan. Oğlum modifikasyon çıkıyor mu?
Haydi oğlum. Vurdum.
Evet.
Son, son last bir tane
Ananı.
Abi.
daha. Hadi.
Tamam, hiç uzatmadan.
Tamam bulsun.
Barı, barı doldur. Barı doldur.
Doldu bak.
Ben gelmezse ben bir şey bilmiyorum.
Geldi.
İyi, iyi. Bar doldu. Bardan aldık. Güzel. Şimdi arkadaşlar neyimiz var? Hemen hesaplayacağız. Buradan modifikasyonlarımızı alalım. Parçalar gelsin. Bu arada malzeme sayımız çok güzel ha. Yani umduğumuzdan daha güzel diye düşünüyorum.
Kaç lan?
Bak burada üç dört tane malzeme var, tamam mı burada? dört tane. Hemen buradan çıkıyorum arkadaşlar. Envantere geliyoruz. Burada yedi tane var. yedi tane var.
Evet.
İyi.
yedi de burası desek.
on.
A G ile de alacaksın.
Oranın fazla parçasıyla alamıyor mu?
Ee, aynen e, A G ile de yani G parayla da almam lazım şöyle. Onu da göstereyim arkadaşlar sizlere. Hazineler buradan hemen. Aa dur dur bunları da alalım. Ananın bin lan dokuz tane, tamam şöyle
Ama <chuckles>
He.
yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. dokuz tane aldık. Ondan sonra bu ev zaten okeyiz. Bu evden yana sıkıntımız olmayacak belli ki. Ama şöyle yapıp tamam mı? Kaç tane geliyor? Hocam
Bunu bence şimdi
dokuz sekiz.
beş tane mi?
alma istiyorsan. Belki şey olursa.
Bence alalım, beş yapalım kanka. beş yapalım, net yapalım.
E, boya biterse ne yapacaksın?
altı tane gelmiyor mu?
Boya bitmez. Boya her türlü yetecek, emin ol.
E, tamam.
Şu, çok mu emin konuşuyorum?
Evet.
altı.
Yo iyi.
<chuckles>
Abi bekleyebilir. Kaçmıyor ya zaten ya.
Bir dakika dur, bekle bekle, ufak bir kontrol edeceğim.
Aynen.
Ee, arkadaşlar şöyle bir kontrolleri sağlayalım. yüz kırk beş tane var beyler. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben hemen hesaplayayım size. yirmi beş, kırk, ne yaptı? altmış beş. Burada da elli beş var. Ne yaptı? yüz yirmi. Pardon yüz on yap. yüz on, yüz on.
Hı, tamam.
Ee, yetmiş var. yüz on, yetmiş de yüz seksen.
yüz seksen.
yüz seksen.
Bize bir kırk tane boya lazım.
Ki açacağız.
kırk tane.
Hala U C'miz var.
Yeter ya, gelir bence.
Her türlü çıkar bence.
Aynen.
Yani evet U C'miz var. Birazcık daha açmaya devam edebiliriz. Birazcık daha açmaya devam edebiliriz aynen. Okey, sıkıntı yok arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. En azından kontrolümüzü yaptık. Vurduk aldık nihayet.
Hadi bakayım.
Tamam, ben bundan sonra çok önemli biri
Bir malzeme daha.
Aha malzeme.
için vurduracağım.
Bir malzeme daha.
Dur dur.
Oğlum, oğlum çok iyi lan. Heh, ne oldu?
Heh. Abi benim biyoloji hocam, hocam için vurur musun ya?
Biyoloji hocan kız mı erkek mi?
Erkek.
Tamam.
Nasıl?
Şöyle bir tane. <laughs> Şaka lan şaka. Şöyle bir tane vurduk biyoloji hocan için.
Bir malzeme daha.
Şimdi serisinden üç tek yap.
Oğlum.
üç tek.
Abi serisinden üç tek.
Neye bak sen.
Abi çok iyi oldu lan. Aşırı çok iyi bu arada. üç tek. Bir sarı ekran. Oğlum nihai ver ya. Hadi ne olur. Nihai lan. Vallahi nihai. Hadi.
Bastın mı? Yok.
Vermedi. Bu arada boyamız kaç oldu? yüz kırk beşte yüz altmış yedi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam abi. Devam. Zaten hesapta.
Aa bir şey geldi.
Aa güzel. Bar dolmuş muydu?
İyi.
Görmedim.
Evet.
Ben görmedim ama e, neyse.
Yok.
Burayı seksen üç yapmışken yüz yapmak lazım.
yüz yap.
E burayı da yüz yaparsak burayı da iki yüz elli yapma. Oho! Beyler açıyoruz burayı. Valla öyle ya da böyle açacağız. Dipçik geldi.
Ver bana.
Açalım mı bu dipçik mi? Tutamakmış lan.
Bir tane benim taktiği denesene.
Aa, Yasin'in taktikle bir tane sana.
Tamam deneyeceğim dur. bir. Abi ben nasıl tekliden bir şey çıkartamam ya?
Geçli. Aha elli k
O
Tamam geçen de hep
popülerlik çıktı.
A!
aynısını çıkarttım hatırlıyorum.
Güzel, bana atarsın artık ha.
adam söyledi geldi.
Bu adamın vallahi var ya, bu adam dostum tekli kralı
<chuckles>
Bak.
olabilir. Hadi Yasin'in taktik.
Yasin taktiği.
Şöyle bir, üç kere iptal diyorsun.
bir.
iki, şöyle üç, ardına
iki. üç. Şimdi bir tane vuruyorum. Şak.
abi gidin lan gidin.
Ama geçti çalışmıyor ya.
<laughs> Abi sana bir şey diyeyim mi? Vallahi geçli çalışmıyor. Geçli bozuk olabilir. Vallahi bozuk olabilir ama güzel güzel.
Evet.
Bir tane daha geldi.
Oo çok iyi çok iyi çok iyi.
Bir tane daha geldi. Nice abi. Ve bir tane de buradan alıyoruz. Size bir şey diyeyim mi? Haya...
Aa yukarısı kaç?
Yukarısı altı doksan üç.
Bir onlu. Last onlu.
Nihayı da, Nihay'ı da almadık.
Last onlu.
<chuckles>
Bastık. <laughs> Nihayet de alacağız gibi duruyor. Vallahi var ya. Güzel, bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Vallahi
Bir tane daha onlu.
Güzel bu arada.
alacağız herhalde.
Abi gelme.
Bir tane daha. Abi geldiler abi.
Son onlu hadi.
Abi son onlu.
<chuckles>
Ya olmadı.
Hadi.
elli k popülerlik.
O.
elli k popülerlik lazım lazım.
Tamam, bir tanesini de bana alacak.
Hayda bir tane attı.
Beyler. Beyler bir tane daha.
Bir tane daha onlu vur.
Hadi lan.
yüz bir tane.
Heh.
Tamam tamam bitti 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 bitti.
Yeter ya.
Yo yo basma daha. Yeni nihai sete bir tane oldu. Bir iki tane vuralım. Yeni.
Arkadaşlar arkadaşlar harbiden daha basmayalım.
Mantıklı.
Çünkü basarsak hoş olmaz. Yeterli. <laughs> Hatta içinizde illaki kalmıştır. Hani diğer tarafa açmadığımız için orayı açalım, geri kalan U C ile, ama ondan önce gelin şu maskarayı falan bir halledelim. Abi burada toplamda dokuz tane malzemelik şey var, tamam mı? Bizim şu anda sandık yerinde dokuz tane burada var. Modifikasyonlarımız nerede? yedi. üç tane modifikasyon lazım bize. üç tane.
Şeyden alıp A G ile alabilirsin.
O mor şeyi alabiliyorsun.
Puan kalırsa alabilirsin oradan ya.
Onun yerine şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Zaten boya için G parayı bekletmiyor muyduk? Öyleydi.
Hı.
Şuradan hemen
Evet, evet.
He, aynen.
üç tane alalım arkadaşlar, tamam mı? Hop, onuncu modifikasyonu da hallettik. onuncu da malzeme oldu aynı zamanda. Güzel.
Malzeme doğru doğru.
Şimdi bize beş için kaç tane malzeme lazım? iki burası, üç burası, beş. Ölüm duyurusu dokuz. Buraya da beş, on dört tane. Aha vallahi al
Bir şey söyleyeceğim.
Alırız belki.
alabiliyoruz lan galiba.
Alırız.
Hayır.
Bir dakika.
Abi
Alabiliyoruz alabiliyoruz.
Heh.
Dilatan'ı alsak, dili de alsak.
Dilatan ne?
<unintelligible>
altı seviye. altı seviye yani.
Ne?
Maskara.
Abi altıya çıkmaz. Hayatta çıkmaz. Onun yerine oğlum beşe alalım. Nihai set de cepte kalır.
Ben, bence de.
Manyak mısın?
Evet, bu arada.
He, bu arada bu nihai set güzel. Giyilebilecek bir nihai set.
Bence de.
Evet.
Evet.
Yani şu an oyunda iki tane nihai set var ya arkadaşlar. Onun yerine bunu tercih ederim. Hem giyilebilir hem de güzel. Abi ben şöyle direkt şunu çevirmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar direkt bunları çevirelim. Şöyle dokuz oldu.
Bize kaç tane lazım? dört tane lazımdı. dört.
Kaç eksik?
Bir parça.
Ananı avradını.
U C var.
Ne yapacaksın?
<laughs>
U C var.
Çıkmaz ki bence.
Gelir mi?
Bu oyun kumar işi. Öyle düşün.
Ama diğer tarafı açmak istiyorum ben de ya.
Hayır.
Bir tane bir tane vur.
Bura. üç.
Buraya.
üç buradan alıyoruz. dokuz.
Belki gelecek.
Abi diğer tarafta bir şey vereceği garantisi değil.
on iki ediyor.
Bence burayı açalım.
Ama ya verirse ya verirse.
<laughs>
Bence vermez
Hayır.
Adam başını
abi.
Hayır.
melek gibi bekledi ama.
Gelsin abi. Ben sana söylüyorum. Bu oyun bir kumar işi olduğu için gidiyorsun bence vuruyorsun.
Arkadaşlar mecburen buradan devam edeceğiz. Çünkü dört tane malzeme ve bize bir tane nihai set lazım. Ha, oğlum kesin açarken var ya nihai set çıkacak ha. Bak bu kadar da adım kadar eminim. İzleyin sadece. Vurdum bir onluyu. Aldım mı? Aa, el bombası daha yeni çıkıyor. Kaç tane modifikasyonumuz var?
Vay be.
Bir. Size bir şey diyeyim mi?
Ee,
Galiba sıçtık. Galiba büyük sıçtık.
Öyle deme. Öyle deme. Öyle deme.
Geldi bence geldi ya.
Yo yo sıçtık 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 gibi.
Evet.
Şöyle teklilerle te Aa harbiden
Son onlu.
Ne oldu vurabilir.
son onlu son onlu. Geldik yapıştırdık.
Hadi.
Aa olur olur.
Geldi.
Aa çıktı. Vallahi çıktı.
Geldi.
Çıktı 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 çıktı.
Aa,
Nice.
Oh.
Çok güzel çok güzel çok güzel. Nice abi. Nice.
Kısmet değilmiş orası.
Arkadaşlar orası harbiden kısmet değilmiş. Yapacak bir şey yok. Hemen gelelim. Bakın nihai seti çekiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu videoda R P'mizi açtık. elli seviyeye getirdik. Bir de üstüne oradan iki destans aldık. Ondan sonra Mighty'ye girdik. Mighty'den en ucuz destans maskeyi aldık. Sonra arkadaşlar geldik buraya. Hem nihai seti alıyoruz hem de üstüne on dört adet malzeme kasıyoruz.
Bayağı iyi.
Oğlum daha sıfırdan hepsi
Sıfırdan.
Bayağı iyi.
sadece yirmi K U C. Baba ben daha ne yapayım ya?
Yaptığımız en iyi fullemelerden biri.
Yaptığımız en iyi fullemelerden biri. Harbiden de dediğin gibi. dört tane de malzeme. Hayır.
Ha,
Oh my god.
al işte.
Aa, hayır.
Dolandırıldı.
Çık çık çık.
hayır.
Çık. Hesaptan çık.
Ne?
Lan.
Hayır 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 hayır. Oha oğlum ikinci I D kartımı da bu arada alıyorum buradan. Teşekkürler. Tamam iyi iyi. Vallahi var ya P U B G galiba soyuyoruz. Selocum durursan çok tatlı olur. Tamam. Malzemeleri aldık. Hemen abi atölye kısmından artık M dördümüzü geliştirelim. Şöyle geldik buraya. Abi harbi bedel ödedik he. Vallahi var ya.
Vallahi.
Şöyle arkadaşlar iki seviye M dördümüz hayırlı uğurlu olsun. Şu üç yapıyoruz. O da yetmezmiş gibi dört yapıyoruz. Bu da yetmezmiş gibi son görünüş yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Yemin ederim var ya ben daha ne yapayım ya.
Yordu.
Ben daha ne yapayım arkadaşlar ya. Ben bir şey demek istemiyorum.
Oy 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 oy.
Zaten elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. otuz beş seviye koleksiyonumuz vardı. otuz altı oldu. Buradan bunu alıyorum. Sezon da galiba. Teşekkürler. Baba yani elimden geldiğince en iyisini sizlere sunmaya çalışıyorum. Zaten görüyorsunuz. Hani bir like, bir abonelik çok bir şey değil arkadaşlar. Onları her türlü yaparsınız. Moda ikonunu da aldık bu arada. Kardeşim giy, kuşan, bunu da kuşan.
Oh.
Ulan ver, dört tane premium daha verdi. Abi çıkmadan önce şu premium'dan da bir şey. Aa iki klasik.
Oğlum var mı lan daha bir şey? Bakayım. Şurada da bir şey yanıyor. Yok, burada bir şey yok.
Yok yok onda bir şey yok.
Yok yok.
Yok.
Tamam bitti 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 bitti. Vallahi bitti.
Yavaş yavaş kaç tane alıyor?
O zaman e, her şeyi yap.
Sana bir şey mi? Şu an soyduk. Vergileri alacağım. Burada iki tane çıkarmışız lan bundan.
E, onu diyecektim.
Evet abi ondan iki
Evet.
Evet.
tane çıktı.
Aa.
<clears throat> Boğazım.
Ben ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Hitit.
Oğlum korktum lan, manyak mısınız?
Boğazım.
Şöyle arkadaşlar iki tane klasik açıyoruz. Tamam, ondan sonra premium'a da girdik. Bu arada klasikte sanki biraz parça birikmişti ama onlar da bir el atarız, el atarız, sıkıntı yok.
Şu, bir tane daha şunu da şey yapsana.
Ee, a premium'dan da yapabiliyorum değil mi?
Abi bir sonraki videoya
Evet evet.
Heh.
bu videonun gelen like'ın üç katı kadar U C ekliyoruz değil mi?
Yok, hayır.
Hayır öyle.
Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Zarar, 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 zarar.
Video, video bana ne? Bana ne? İzleyicilere iyi çek.
Kardeşim, kardeşim ben daha izleyiciye ne yapayım? Lan X şey X diyorum hala ya. Büyük YouTuber'lar böyle yapmıyor da arkadaşlar. Valla böyle yaptık, elimizden gelenin en iyisini sizlere sunduk. Gelin artık ben de vergilerimi güzel bir şekilde alayım. Şöyle beş yüz elli beş dört yüz otuz üç otuz yedi elli bir yazıp, bu arada popülerlik savaşındayız. Hani ee, sizde de varsa bir şeyler alırım. Hani vallahi hiç çekinmem.
Adam en son
Hiç çekinmem. Hani şöyle iki tane şöyle buraya kalp koyuyoruz. Vergi vergidir beyler. Tamam mı?
<chuckles>
Geliyoruz bak, yetmezmiş gibi elli tane yüzük atıyorum.
Hepsini buna harcamasa mıydın ya?
E, hepsini buna harcayalım. Bunu harcayalım çünkü popülerlik e, yok, bu, bu otuz bir tane mi?
Hani bir dahaki popülerlik savaşı falan.
Severiz. Seversin. Seversin. Hiç acımadan arkadaşlar hepsini fırlattık. Şu an geçtim mi lan? Geçtim galiba, bakayım.
Abi sapladın geçtin bile.
Ee, yapmışsın.
Aa tamam, iki yüz dört bin. Ama bu abi sanki benim bir tık elime <laughs> verecek gibi duruyor ama
Sanki e, on
<chuckles> Yo
neyse neyse.
beş tane de yüzük arttım ya.
yo yo yo.
Yo ben görmedim yüzüğün arttığını.
Ee, bence gördün abi.
Ben bakayım ee, sıralamamda var mı? Aa artmamış. Niye öyle olmuş acaba?
Ee, şey.
Aa yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar böylelikle artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdiden çıkmadan önce kesinlikle birer like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.